Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garry's Mod savaş oyunundan olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gidiyor. Bu arada arkadaşlar videolara katmayı unutmayın. Zaten ilk oyunda yapacağımız şey hırsızlık yapmak ve dövüşmek. Ne zaman gelsem bunlar hep geliyor önüme. Bunlar hep geliyor. Baksanıza arkadaşlar. İki kere vurunca zaten tek yiyorlar ama bunlar böyle yapınca tabi haksızlık oluyor. Az önce video durdurdum. Düşman saldırıyor. Saldır. Hiç sevmiyorum bak arkadaşlar bu düşmanları. Buyuruyorlar. Bir de onların kılıcı şey otuz beş hasar veriyor ama benimkisi şey doksan hasar veriyor. Yani tekliyoruz. Bazılarını üç kere vurunca öyle, bazılarınkisi iki kere vurunca. Ama dördü geçemiyor. Bu, e, çok güçlü olanlar da dört kere. Arkadaşlar şuradaki çadırı görüyor musunuz? Şimdi gizliden oraya gideceğiz. Soygun yapacağız biraz. Şu köylülerde gözükmeden, çünkü köylüler bir bari bir sürü ordu üzerimize geliyor korkusuna. Bir şey diye yapamıyoruz ki. Ama ben de gizliden gizliden köyleri öldürüyorum. Sonra savaşa gidiyorum. Başıma eğeyim valla, bunlar yine bir mallık yaparlar. Dünyanın en yakışıklı çocuğu biziz. Neyse hadi devam edelim. Ya burada bekleyince kamerayı biraz şuraya koyayım. Şöyle yapayım. Biraz daha koyayım. Tamam. Aha çadıra yaklaştık. Arkadaşlar tek yapacağımız şey Müslüman gibi çadıra gireceğiz. Zaten Müslümanız. Çadıra gireceğiz. Ee, onlar düşman olduğu için onlar, onlar da Müslüman ama onlar gavurlar. Oğlum aklım yok oldu arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Onlar da Müslüman ama gavurlar. Yani bunlar düşman, öyle diyelim. Bunlar. Kelleşler. İlk önce lan kılıcımı gördü. Gel lan gel gel. Sen gel uzak. Onlar görmesin, ben onları gizlice öldüreceğim. Ya onlar da geliyor. Gelin gelin lan, gelin lan. Arkadaşınızı görüyorsunuz mu? Lan arkadaşını soy. Görüyorsunuz arkadaşlar. doksan hasar veriyor.
Siz de onun gibi soyayım mı lan? Adam olun. Adam olun. Kafanızı kırarım ha. Arkadaşlar Çanakkale içinde vurdular beni. Arkadaşlar böyle ölüş mü oldu lan? Osmanlı Savaşı'nda böyle ok böyle kanına fırlatıyorlardı, askerler böyle ölüyordu. Neyse biraz para çalalım ya. Niye Osmanlı nasılmış Allah Allah. sıfır T L, en çok para sıfır T L arkadaşlar. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Kulübelere gidiyoruz. Lan bir kişi varmış. Gizlice arkasına vuruyor. Arkadaşlar bu arada hile yapıyorum ama böyle arkadan vurabiliyorum. Lan bir kişi daha mı var? Bir kişi daha mı var? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar ayak sesleri geliyor lan. Lan bizim ayak seslerimizmiş galiba. Neyse ben şurayı bir soğuk sahaya çevireceğim. Ne yapıyorsunuz? Bunu da soydum. Onların zırhını alıyorum. Lan hiç elbisesi yok lan, bunlar fukara. Şaka şaka. Zengin al lan, bizden zengin derken yani. Bize dedenin imkanı kadar bir sürü para var. Çanakkale içinde. Şimdi buradaki çadırı savaş açacağız. İlk önce bir selam vereyim. Beni yanlış anlamasınlar. Hopla çekiyor. Gizlice ilk önce böyle Müslüman işte Müslüman böyle iyiymişim gibi gireceğim. Selamun aleyküm. Türk iş Müslüman. Kaç kişi olduklarını öğrenmek için elinden geleni yapıyorum. Burada birisi mi var? Bana böyle geliyor. Bir kişi tek mi? Oğlum buraya bana da bana böyle geliyor. Oğlum ya arkadaşlar acıdım. Öldürsem mi öldürmesem mi? Günah ya, kamp yapmaya gelmiş. Ama kılıcı var. Senin oh canıma biz. Şimdi zırhına çalayım da çıplak kal öl. Zaten öldü ki. Lan bunun zırhını alamıyoruz. Aa bunun zırhı yokmuş lan, fakirmiş. Neyse biraz paralarını alalım. Böyle çok paralar var ki. Doğrusu paralar derken tabi adam tek yaşadığı için az parası var. Görmüyor musunuz? beş T L.
Bir de nazar değiyor, bir sürü para veriyor. Bu nazar değil de iyilik sayılır. Hiç parası yok ya fukaranın. Oğlum ya keşke hiç vurmasam. Oh iki olmuşum. Ne keşke hiç vurmasam. Allah Allah. Çok kişi olursa bana hiç böyle acımazlardı. E, tabi adam tek olduğu için para vermez. Çünkü parası yok fukaranın. Düşünsene böyle altı bin T L çıkıyor. Bakın buna var zaten dokuz T L mi? Çok az veriyor. yedi ne? Fukarayla uğraşmak istemiyorum. Bunu yapmak zorundayım. Ya adamı da öldürdük neyse. Adamı nasıl dünyaya gelemeyecek maalesef. Hmm, Çanakkale. Asaf, arkadaş, Asaf diyorum ya. <laughs> Dilime takılmış. Şimdi gizlice av yapacağız. Gizli operasyon bu arkadaşlar. Gizli dedim, hırsız diye bağırıyor. Müslüman Türk iş. Ya da hırsız diye bağır. Müslümanım. Oo bu savaşıyor. Ama iki böyle. Af gelin. Hadi hadi. Kudüs kılıcını almam. Şuradaki zaptiyeyi hızlı öldürmem lazım. Yetişmem lazım. Gel buraya, gel gel gel. Dayı nereye kaçıyorsun? Gel dayı gel. Çanakkale içinde vurdular beni. Gelin lan gelin gelin, siz de Çanakkale içinde bulmak istiyorsunuz he. Oğlum, oğlum ben Çanakkale'den çıkmış. Kim biliyor musun? Ben var ya Seyit Onbaşıyım ha. Sizin on katınızım ha. Sinirimi bozmayın. Oyuncak tahtadan kılıçlarınıza hava atıyorsunuz. Gel lan sen de gel. Oo bak bu büyük darbe.
Dostum oyuncak kılıcı iyi hasar veriyor. Ama maalesef öldün ha. Neyse biraz zırhınızı, paranızı, pulunuzu çalalım. Para vermiyor fukara. Boşuna bağırma, tüm zabitleri öldürdüm. Ya sana boşuna bağırma dedim. Bıktım lan sizden. Bıktım. Köylüymüş de. Ver lan paranı. Bağırın lan. Bağırın, zaptiyeleri de öldürürüm. Bağırın. Zaptiyeleri de öldürürüm. Bakın yüzden. Artık tam da bu anda gücümü anlamanız lazım. Görüyor musunuz? Ben hırsızım lan. He, hırsızım, ne yapacaksın? Görüyorsunuz gücümü. Ben Osmanlı torunuyum lan. Siz daha benim donum kadar olamazsınız. Hainler. Kırmızı şortlu. Şimdi bize bir şey diyeceğim de. Oğlum bu ayak sesleri ne lan? Deprem mi oluyor, bana mı öyle geliyor? Kesin bir yerden oldu geliyor. Lan. Gideceğim buraya, soyacağım. Ver lan parayı. Ver lan. Acımayacağım artık. Acımayacağım. Acımayacağım hainler. Acımayacağım. Yürek gafiller. Alçak kelleşler. Kelleş sufiler. Sizin donunuz İçeriye biri girdi gibi kafasına. Çanakkale içinde vurdular beni.
Oğlum bu sesler ne? Dır dır dır. Allah Allah. Bırakın rahat para çalıyor. Size hırsız ya bağırın. Hırsız geldi. Baskın yapıyor. Ee, ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? beş lira da oğlum. Allah'a döve dükkana iyi para çıksın. Tavsiyem sana. Doğru söyledin, artık ne tavsiyem kaldı ki? elli ya biraz yani. Fukarasın ama biraz zenginsin, çok az. Oğlum fukaranın teki misin lan? elli T L tek biriktirmiş bugün de. Sen dört günde var ya elli kuruş biriktirirsin. Gel lan bak. Kılıcımı çıktım gel. Gel gel, sen meydanı boş buldun sanıyor. Gel lan. Gel gel. Ulan kel kafalı uşak. İlla dedenin laciverte boyamamı mı istiyorsun? Bu da kulağıma sağır etti ya. Hadi gelin lan. Kapış ve sesine gelin. Gamuş kapış. Hadi seni. Hırhız var. Gelsene. Hırsızım ben. Gel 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 gel. Sen gelme. Şşt. Lan zabit ne oldu, korktun mu? Korkuyor bot. Gel seni Çanakkale için diye vurdular ya. Gel gel. Baba pro kılıcına çekti. Oğlum bu. He, doç versene borç. Oğlum bari bir şey verseydin, hemen aşağı düşüyorum. Olmaz mı akıl bende ne? Ahırda eşek kara şimşek. Araban lastiği çok gevşek. Hani diyor ya ahırda eşek kara şimşek. Araban lastiği çok gevşek diyor ya. Ahırda eşek kara şimşek. Mahmud'un donu çok gevşek.
Lan. <laughs> Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne lan? Dedemin donunu çalmış. Of ama çok pis ölür. Hırsız. Hırsız değilim ben. Ben bir Müslümanım çok şükür. Elhamdülillah. Evet. Tüm seyirci ve izleyicileri burada. Oğlum bak. Üçe kadar seni bana bir daha da hep sizin yüzünüzden zabitler bana suçluyor. Hep sizin yüzünüzden. Bak bu da bana izle bak parasını alacağım. Hırsız. Hırsız. Biliyor elimde baltam olduğunu. Bile bile hırsız diyor. Yani size bir şey diyeceğim. Oğlum. Bir şey yapmayacaktım ki sadece böyle böyle yapacaktım. Her şeyden korkuyorsunuz. Allah Allah. Bırakın biraz rahat insan öldüreyim. Oh. Oh masaj yapıyorum. Oh rahatlıyor musun dostum? İyi mi geldi? Baba bana hırsız diyeceğini biliyorum. O yüzden bile bile düş lan aşağı. Ağzına saçtım. Bıktım sizden. Baba da bana hırsız diyecek, parasını aldım. Hırsız. Al sana. Oğlum bizim köyde var ya böyle kaçmıyorlardı. Ne yapıyorlardı biliyor musun? Bak böyle geliyorlar eline böyle sopa alıyordu. Böyle koyuyorlardı ölüyorlardı ha. Siz hemen kaçıyorsunuz. Mesela gel sana deneyeyim. Bak bizim köyde böyle yapmıyorlardı. Bak hırsız deyip kaçmıyorlardı. Çekiyorlardı vuruyorlardı böyle. Böyle kaçmıyorlardı. Gel gel yine deneyeyim gel. Bak köy, bizim köy öyle değildi. Bizim köyde böyle vuruyorlardı. Oh yeni taktık arkadaşlar. Bizim köydeydim de hemen şu iki kilometrelik yer ama. Neyse biz buraya biraz soyup soğana çevirelim. İlk önce burada biraz şey yapalım. Canımızın çoğalmasını bekleyelim. Den. Den. Gel sen diyelim. Lan. Çaktırmayın arkadaşlar.
Den den. Dananan. Den. Dananan desene lan. Dananan. Dananan de lan dananan. Dananan. Hadi. Aha bak dananan dedi. Den. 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 Dananan de. Dananan. Şarkı da öyle güzel. Den den dananan den den. Oğlum Şakiro'yu çal Şakiro. Şakiro'yu söylesen ne çal. Allah Allah. Bu da boş boş oturacağımıza biraz yardım edelim yani. Biz de vakifiz vakif. Yani Bakir Kertenkele gibi YouTube'cu olmasak da o kadar da küfür etmiyoruz. Arkadaşlar Bakir Kertenkele'yi videolar çok güzel. Çok komik, bir de çok küfürlü. Ben o videolarını her gün her sene izliyorum. Çok güzel videolar var arkadaşlar. Bakir Kertenkele'yi seviyorsanız hem Bakir Kertenkele'nin kanalına like atın hem de benim kanalıma. Neyse şimdi biraz biraz soygun yapalım. Ha bak çalın, para çalın, koşun. Koşun koşun. Saldırın buna. Yine ikinci marşımız çalıyor. Ya çok bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bunlar da çok korku. O yüz T L'ymiş, zengin misin? Zengin bir adam. İyi ki de öldürmüş ya. Ya dayı hırsız değilim. Bana niye hırsız diyorsunuz? Ben bir garibanım. Ben bir garip keloğlanım. Sokak sokak dolaşırım. Annem babam yoktur benim. Bak şarkım güzeldi. Allah rızası için bir sadaka. İzin verdim bak, alıyorum bir tane. Alın.
Lan sen kendin demedin mi? Kendin demedin mi? Kendin demedin mi? Oh canıma değsin. Oh elli T L, o iyiymiş. Bunlar da aradan ya, yani yalandan yalandan bakıyorlar. Oo bin T L oğlum, bu adam zengin çıktı lan. Lan lan. Eğer hırsız dersen seni o adam gibi öldürürüm derken iki saniyede hemen hırsız dedi. Allah Allah. Biz de günahız arkadaşlar. Görmüyor musunuz? Çok az paramız var. Ama sakın envanterime bakmayın. Çünkü bir kuruşum bile yok. Rezil olmak istemiyorum. Aslında çok param var diye diyorum ha. Niye? Çünkü envanterimde öyle çok param var ki. O yüzden bu videoya işte lan hakikaten bunlar ne iş böyle diyor. Siz GEMEX Türk e, şeyini biliyor musun kanalına? Kanala abone olun. Takmıyor musun? Oğlum. Oğlum bak. Senin adın Mahmut olacak ha bundan sonra. Mahmudi olacak. Mahmudi öldü. Of. Bu adamın ismi ne olsun? Heh, bunun ismi Rüstem abi olsun. Rüstem abi ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Rüstem abi ödünç para almayacağım senden. Seni çok seviyorum. Arkadaş olarak dedim ha. Sevgili anlamında demedim, yoksa bunu kafana yapıştırırdım. Bu adamı sevdim. Rüstem. Oğlum Rüstem abinin dükkanına mı giriyorsun hırsız? He? Aslında arkadaşlar çaktırma, parasını almak için girdim ha. Lan Rüstem abinin e, ekmek parasını e, kendime doğru çekiyorum. Ya çık önümden, Mahmut amcanın dükkanına gideceğim ya. Mahmut amca bana hırsız mı dedin? Allah'a dua et. Amcamsın. Yoksa bunu senin kafana yapıştırırdım. Çok üzüldüm, o yüzden bana biraz ödünç para ver. Üzülmeseydin vermezdin değil mi Mahmut amca? Biraz alayım ödünç ne olur. Bir daha da almam. Arkadaşlar yalandan Mahmut amcaya da numara yaptım. Evet. Gel lan gel gel. Gel envanterimi bir şey diyeceğim mi? Hadi gel dostum gel gel gel. Al sana baba.
Lan bunları öldü. Arkadaşlar bunu düşmanları öldür şöyle zevkli ki. Böyle kan şorbot. Size iyi günler de iyi ölüşler dilerim. Sen Mahmudi amca hainlik yaptın. Bunu bana nasıl yaparsın? Bunu bana yaptığın için dükkanında bir kuruş değil bir elli kuruş bile bırakmayacağım. Ne bakıyorsun hain kelleş? Annen seni doğuracağına taş doğraydı. Mahmudi amca. Mahmudi amca. <laughs> Ay. Oğlum adam ölmüş. Az önce öldü. Dükkana gelme. Bak sen Sigma değilsin. Oğlum ben sana iyilik yapıyorum. Lan. Lan. Oğlum adamı duvara dayadı ha. Adam la duvarda yap duvara yapıştı. Esselamun aleyküm. Ben sana para veririm, kendime bir tane para alayım. Param var mı tamam mı? Ödünç para alacağım bir tane. Ödünç. Oğlum ödünç diyorum. Ödünç. İşte dört T L'ymiş. dört T L ne dayı ya? Allah rızası için çok para ver. Hadi sana güveniyorum dostum. Sana güveniyorum. Ya. Adam. dört T L ne, altı T L ne? Onu da bir yerden çalak resmen. Amca sen bana hiç hırsız demedin ama paran yoktu. Ölmek zorundasın Mahmudi amca. Aa, öldürme, benim bir suçum yok, fakirdim. Boş konuşma lan. Bu dükkan kapandı artık. Mahmudi amca saat dokuzu yirmi geç öldü. O yüzden dükkanı kapatıyoruz. Hadi başka kapıya. Hadi başka kapıya hali. Başka kapıya. Rüstem dayı öldü. Rüstem dayı. Lan Rüstem dayı oydu lan, bunun ismi Hasan emmi. Hasan emmi öldü. Kimseyi öldürdüyse Allah onun bin belasını vermesin. Amin. Gel emmi gel. Bu cenazeyi kaldırırım derken sen benim dayımın cenazesini kaldırmadın. Yardım etmedin bana dostum. Çok büyük bir edepsizlik bu. Çok büyük bir edepsizlik. Kim o dayımı öldürdüyse Allah ondan razı olsun. Tuttuğunu altın etsin. Amin.
Amin. Neyse. Bizim Kamiliyete ya Kamil amcanın yanına gidelim. Asker amca, asker amca bize yardım eder. Asker amca. Asker amca. Lan! Asker amca. Tabutu kaldır diyecektim. Bana niye saldırıyorsun? Oğlum bir dedik yardım edek, benim suçum ne Allah aşkına? Suçum ne lan? Suçum ne? Suçum ne benim asker amca? Sen bana yardım et. Lan bir de bana utanmadan hırsız diyor. Hayır. Bu tabutu kaldırmana izin veremem dostum. Gel buraya. Gel. Mahmut amcam ölmüştü. Sen bana yardım etmedin. İntikam büyüktür. Amcam ölmüştü benim, biliyor musun asker amca? Asker dayı. Oğlum bırakın adam gibi. Biraz cenaze kalır. Neyse e, şey komiser yerine gireyim. Asker amcalar yardım edin. Yoldaki zabitler bana bulaştı. Sonra benim dayımı öldürdü. Allah ondan razı olsun. Kendimden bahsediyorum. Haberiniz olsun, çaktırmayın. Asker amca. Allah rızası için yardım et bana. E, dayımın dayımı suikastçılar öldürdü. Arkadaşlar, şu anda kendimi zor tutuyorum. Tek yapacağım şey ne biliyor musun? Onları onların Ay. Çık önümden. Çık. Çık. Arkadaşlar, video burada biter. Elveda. Hiç kimse bana yardım etmedi. Size ben yardım edebilirsiniz.